Merhaba, Metin iki Mobware'in on beş on bir iki bin yirmi dört sürümünü indireceğiz. Onu şurada aşağıya vereceğim adresten indiriyoruz. Ben indirdiğim için yeniden indirme yapmayacağım. İndirdikten sonra virüs ve tehdit korumasına ve güvenlik duvarını kapatıyorsunuz. Ki ondan sonra da şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Bazen gerçek zamanlı korumada dosyayı silebiliyor. Sihirbaz masa üstüne çıkarttım. Buradan enjektörü az sonra silecek büyük bir ihtimalle. Onun için de şu şekilde yapacağız. Virüs ve tehdit koruması ayarlarından dışlamalar. Dışlama ekle diyoruz. Bir dışlama ekle klasör diyoruz. Masa üstünde on beş on bir seçtik. Ve artık virüs programı bunu görmeyecek. Evet, şimdi Metin ikimizi açalım. Metin ikiyi çalıştırdık. Şimdi gelelim indirdiğimiz hileye. Extreme Injector çalıştırıyoruz. Buradan Metin iki Client'ı seçiyoruz. Buradan D L L dosyasını seçeceğiz. Masaüstü, Mobware, Document'in içerisinde ve on beş on bir inject diyoruz. Enjekte edildi. Ama oyundan attı. Yeni baştan bir daha deniyoruz. Oyunu çalıştır. Yönetici olarak çalıştır enjektörü. Giriş yapalım.
Girişimizi yaptık. Şimdi şu enjektörü enjektörü yönetici olarak çalıştır diyelim. Metin iki yeni baştan seçelim şuradan. Select diyorum. Inject diyorum. Tamam dedi. Metin ikiye geri dönüyorum. Şu anda normalde şeyimiz yok. Home tuşuyla hilemiz açılıyor, kapanıyor. Eskisinden farkı yok. Deneyelim hemen çalışıp çalışmadığını. Bir anormallik var. Evet, çalışıyor. Hızımızı düşürelim. Şimdi player şuradan auto skill'i açtık, auto login'i açtık, red pod'u açtık, blue pod'u açtık. Home ile kapattık. Share'de başlatalım. Şimdi kullanıcı dedek player, yani kullanıcı şeyini kapatalım. Hilemizi bir görelim şimdi. Saldırıyı açalım. Evet, hilemiz çalışıyor arkadaşlar.